Bir de benim ne şanssızlığım oldu biliyor musun Banu'cum?
Hı hı.
Yani 90, 98, 97 sonu, 98, yani 97'den 98'e geçişte çıktı.
Hı hı. Evet.
Vazgeç Gönül. Korsan patladı. Evet.
A! Evet.
Yani korsan patladı ve ben hakkım olan parayı alamadım.
Ha, işte.
Alamadım.
Evet.
Yani bir sene önce çıksa şarkı, bir sene önce çıkmış olsaydı,
Gerçekten o şanssızlık olmuş.
bana işte çok yüksek şeyler ödeyeceklerdi.
Tabii.
Tabii o zamanlar 70-80 bin falan satışa ulaşmıştı.
Tabii, tabii. Tabii. Ciddi bir rakam ya yine de.
Korsan patlayınca dediler ki Zeynep, korsan var.
Hı hı.
Biz sana bu şey ödemelerini yapamayız dediler ve yani şu anda hep onu söylüyorum, böyle bir malikane <laughs> de yaşayabilirim.
<chuckles> Tabii ya, evet. Ya gerçekten yani ya evet, Zeynep'ciğim gerçekten çok değerli bir sessin, çok değerli bir sanatkarsın.
Ya çok büyük haksızlıklara uğradım aslında. Vallahi çok. Bu sektör neymiş meğer bu sektör? <chuckles>
Tabii yani işin içine girmeyen bilmez. Dışarıdan tabii her şey çok şey gözüküyor.
Bilmez tabii.